Evet, biz sabah namazına kalktık. Şu an camiye doğru gidiyoruz. Bakalım kardeşler ve arkadaşlar gelmişler mi?
Allahu Ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Geçeriz, derneğe gitmek değil ki.
Evet, namazımızı kıldık, Allah kabul etsin. Şimdi de
Hayırlı sabahlar.
inşallah bir yürüyüş yapacağız bakalım nasipse.
Tayini çıktı onu Ankara'ya.
Tayfun pantolla yürüyüşe gelmiş.
Babanı tek bırakmasana.
Herkesin pantol... Evet, Bekir de.
Abi nasıl
Bekir sende de olmadı şimdi. Bak yürüyüşe geliyoruz, pantolla olmuyor yani. İsmail Bey. Ya pantolla olmaz ki abi ya. Yani spor ya, bak Zafer'ime bak ne güzel eşofmanlarını giymiş. Backup'larını da giymiş gelmiş. Aa bak misafirimiz de var ne güzel burada. O da bizi takip ediyor. Nuhemi sen de mi pantolla geldin?
Ben gideyim eve.
Olmaz. İyidir, yürüyüş iyidir şeyine.
Ama yürüyemez. Hayır hayır.
Şaka diyorum ya.
Bak şimdi evden buraya kadar yürüdüm ya, buradan da kadar yürüdüm yetiyor.
Adam bak hasta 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 buraya gelmiş. Tebrik ediyorum abi. Allah razı olsun. Eyvallah. Ömer'in Hayyam'ın şeyi mi, vekili mi oluyor şimdi bu?
<laughs> Yok.
Onu temsilen mi gelmiş?
Onun köpeğinin anası bu.
Şahin dayım da selam vardı. Dün beraber hastaneye gitti. Ben de gelmek istedim dedi. Durumu görüyorsun dedi. Selam söyledi.
Olsun.
Hastanede
Şey yengem hastane.
yatıyor değil mi?
Şey için gitti. Bu şey stadan da bir şey tak.
Evet, şimdi birazdan yürüyüş güzergahının başlangıcına geldik ve birazdan yürüyüşümüz başlayacak. Şu güzel manzara.
Ver ben sizi çekeyim ya, gel.
Sen yok gel Yazev, sen çık.
Gel ya, gel ben çekeyim sizi.
Olur mu sen var.
Hocam sen bak şuraya doğru.
Sabahın köründe Ordu'nun sokaklarında görüyorsun köyümün delikanlıları. Zafer'ime bak. Ne de coşkuyla yürüyen emme. Bak.
Sen oğlum.
Eniştem harikasın, devam et.
Kravat takaydın şuraya, doğru muydu yani? Eşofmanla niye gelmedin?
Güzel Ordu'mun güzel sahilinde, güzel insanlarla, güzel bir sabahta sağlık için yürüyüş yapıyoruz.
Bunları yayınlamayın sakın ya.
Sen şu yürüyüş yap da o da ne kasketli görürsen demiş.
Güneş şu anda ufukta bütün ihtişamıyla
Kasketli görürsen demiş. Kesin Alucralı.
O güneşe avlıyor ya var ya.
doğmak üzere. Evet, sizler de güneş gibi arkadaşlar pırıl pırıl parlıyorsunuz.
Güneşe avlıyor köpek güneşe.
Ha bu da Alucralı mı demiş şimdi, tamam mı? Durakta iyi gelmiş. <laughs> Kasketli geçer diyor. Abi bak güneşin şu doğuşuna bak ya.
Hayvan güneşe avlıyor ya. Değişik geldi var gitti ona.
Vallahi suyun içinden çıkıyor.
Daha ne?
Doğudan
Erol'u
İşte bu,
dolanıyor.
beklemiyor.
manzara bu.
20 dakika oldu zaten.
Ömer sen Erol'u aradı.
Aha oraya geliyor. Valinin oraya geliyor.
Köyüne gidiyor.
Nasıl bir hikaye? Yani deden bir...
Dedem sabah ezanından önce çıkmış köyden, yatsı ezanında Ordu merkeze inmiş.
Tamam. O yüzden lakabı neymiş?
Ha Bekir.
Ne demek Zafer Ha Bekir?
Hızlı demek.
Hızlı yürüyor.
Ha Bekir. Ha Bekir'de hani Bekir ha gayret şeklinde bir şey mi? Ha yani.
Ha Bekir, ha vardım varacağım.
Tabii yolda
Aha geldim Bekir.
Tamam.
Ha Bekir ha.
biri görmüş, konuşmak istemiş de hızımı kesme demiş.
Hızımı kesmen demiş, merkeze inin demiş.
Evet. Görüyorsunuz köyümüze ne insanlar gelmiş geçmiş. Ha Bekir dayı meğersem bir günde köyden Ordu'ya gelmiş. Sabah yürüyüşünde bunu öğrendik. Bugün ne öğrendik? Bunu öğrendik yani.
Biz neredeyse de öğlene
Ben şey çekeyim.
Sen de çek yavrum bizi şöyle bir. Evet dostlar, görüyorsunuz Ordu'nun en güzel manzaraları, tarihi köprümüzde, yeni köprümüzde bizim bu köprü.
Tabii yeni restore edildi.
Güneş şu anda ufukta yeni gözüktü. Bir tarafta da ay var. Değil mi Zafer? İlginç. Tamam tamam.
Es semai bila ay, es sohbetü bila çay.
Ne demek hocam bu?
Aysız gökyüzü olmaz, çaysız sohbet olmaz.
Çayımız birazdan inşallah. Yürüyüşümüz bitsin, çayımıza geçeceğiz inşallah, değil mi?
İnşallah.
İnşallah. Tamam hocam, yeterli. Evet, Çivisiz Camimizden yürüyüşe devam ediyoruz.
Burası karanlık.
Evet, Boztepe ihtişamıyla ve orada deniz, sahil ve güneş. Bu şehir başka bir güzel. Maşallah.
Boztepe'de aslında Boztepe'de manzara.
Sözde yürüyüş yapmaya geldik ama manzarayı görüyorsunuz. Herkes fotoğraf çekiyor. Haklı olarak tabii ki. Bu saatte Ordu bir başka güzel gerçekten. Başkanım yiyorsun sabah, hayırdır?
Armut kurusu.
Ne o?
Açlığımızı pekmez gibi bir şey.
Allah iyiliğini versin. Neydi?
Buna armut kurusu halk dilinde kalk derler.
Kah derler. Yöreye has bir şey öyle mi?
<laughs> Yöreye has bir şey.
Yani dedin ki bu sabah yürüyüşünde hem yöremi hatırlatayım, hem biraz bir şeyler yiyeyim. Hem de arkadaşlara ikram edeyim.
Aynen aynen. Bu insanı hem tok tutar hem de köyü hatırlatır işte.
Köyü hatırlatıyor diyorsun.
Kokusu, işte lezzeti. Ben bunu yerken
Yani diyorsun ki Ordu'da da olsak diyorsun köyü hatırlayacak çok şeyler var diyorsun yani.
tabii canım, biz bunları ne için burada işte köyde kurutup kuruduk tabii canım.
Bunları sen kendin mi yaptın bunları? Ne yapıyorsun? Nasıl yapılıyor bu?
Bunları kendi kendi elimle topladım.
Nasıl yapılıyor?
Ağustos'un sonunda köye gittim.
Bak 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 bak.
Olmuş armutlardan Olmuş armutlardan topladım. Dildim. Tavan arasında kuruttum.
Yağladım, tuzladım.
Yaza kadar da yiyorum işte.
Bugün de biz yedik. Nasip bizeymiş.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Vekili bizi Yalı Camii'nden beri yalnız bırakmadı.
Bak fındık, fındık. Fındık mı?
Buradan da Ömer Hayyam'a selam olsun.
Bu köydeki bunun kardeşi mi?
Köyden yaylaya gidiş geliş rekoru. Saat olarak.
Saat olarak mı?
Ha.
Hasan Durak'la Alişan Başur Hamdi Tekneci.
Kaç saat abi?
1,5 saat.
Gidiş.
Evet.
Kaç?
Tempo koşma mı yürüme mi?
Yürüme.
Koşarak giden vardı değil mi? Koşarak.
Bu acil durumlarda koşarak giden olmuş yani.
Ben Batı Tarla'dan cenaze haber vermeye gittik Rahmi Tekneci ile beraber. 20 dakikada Batı Tarla'dan köye geldik. Burada kimse inanmıyor. Koşma.
Aşağı doğru inerken sıkıntı olmaz da.
Olmuştur, olmuştur. 20 dakikada gidersin.
Şeyden Balık Tarla'dan direkt ve Çağlan'a patika yoldan köy. 20 dakika Çukurçayır.
Dikkat et, arkanda çok var, çok var. Tahiriye gezmeye gidelim dedik. Tahiriye gittik.
Yürüyüş anında köydeki yürüyüş maceraları anlatılıyor.
Oradan dedik ki hadi Ciroşon'a inelim, sigara alalım dedik. Oradan Ciroşon'a indik. Orada sebze arabası vardı. Ondan sonra şeyin Abdü'nün kardeşi Mehmet var. Yemeğe gidelim dedi. Dedik ki biz yemeğe gitmeyiz. O zaman dedi size ben size bir ekmek alayım dedi. Yola doğru giderken yersin. Büyük bir ekmek aldım.
Bak da yavaş yürüyorsunuz ya. Böyle yürüyüş olmaz ki yani. Sabah Hamden işte sabah çıktım ama aç karnına çıktım. Aç karnına çıktım. Bir şey yemedim. Sonra o her zaman çıkıyor mu? Evet. Kur'an Köprüsü'ydü. Bostar Köprü. Aa buraya güzel bak. Bu mantıklı güzel bir şey yapıyor buraya. Buraya herhalde muhtemelen çay may, oturma yeri falan.
Ne bu ne?
Geçen sene inan bunu dedik biz arkadaşlar.
Şey
Dedik ki buraya şey yapsınlar falan dedik. Şurada oturuyorduk.
ticaret. Bak. Olur da.
Evet Recep abi neredesin? Olmuyor yani. Gruptan millete gel gel diyorsun, tıp tım diyorsun ama kendin gelmiyorsun yani.
Tımtım yok.
Tım tım yok. Olmadı yani.
Spor salonlarını seviyorum.
Yok ama millete gelmel dedi. Organize etti.
Tabii canım vallahi millet.
Ha şimdi onun evine yaklaştık. Haydi kapısına dayanalım.
Aslında aranıyor ama şimdi. Kapıyı çalacaksın aslında ya.
Karşılama komitesi geldi.
Belki köye gitmiş. Bu köye gitmiş.
İşte o ne tesbih öyle?
Niye?
99'luk.
Yo yo. Ne taşı ne taşı?
Niyesi var.
Rahmetli Halil Emmi'min bütün köyü dağıttığı tesbihten mi?
Kuka. Orijinal kuka.
Aynı ondan işte Halil Emmi'min kayınpederin şeyi vardı öyle. Köye dağıttığı bize de aynısından. Sana kimden gelme o?
Bu orijinal kuka. Bu dededen kalma.
Taştan haberin yok işte o. Halil Emmi'min tespihidir o. Bütün köye dağıtmış o. Hacıdan geldiğinde burada onları rahmetle analım yani bütün geçmişlerimizi.
Bu çok önceden bu.
Hasan bu eskiden Hamdi abi, Hasan amcamlar, işte rahmetli
Bu kadar ağlayacaktın. Niye geldin oğlum ya?
20 yani.
Remzi emiler filan bir kalabalık ninen.
Ben öyle ağlamıyorum. Zafer'e destek yalnız kaldı herif.
Bunlar toplanmışlar, Karagöl'e giderlermiş. Köyden çıkmışlar gezerek. Bunların içinde de Hasan amcam güya işte Karagöl'ün nerede olduğunu bilirmiş. Tarif edermiş. Yıkım, Atatürk sonrası yıkım, Fatih sonrası yıkım.
Kadim yok.
Halim abi, Recep abiye uğrayacak mısın?
Ama kaos bir süre yaşanıyor abi.
O yaşanmış yaşanmadı mı 90'larda? Ecevit'le Özal'ın şeyinde kaldık ama Süleyman Demirel'le Özal'ın şeyinde kaldık ya. Ondan sonra evet, yürüyüş parkurumuz yavaş yavaş bitmek üzere. Arkadaşlar da zaten yavaş yavaş onlar da bitmek üzere. Yorulduk epey. Şimdi inşallah birazdan kahvaltıya geçeceğiz. Evet, yürüyüşümüzün son demlerine geliyoruz. Yavaş yavaş dernek binasına doğru geçeceğiz ve inşallah kahvaltımızı yapacağız. Şu anda Ordu sokaklarında son yaklaşık 2 saatten beri yürüyoruz. Son adımları atıyoruz inşallah. Yürüyüş boyunca fazla rahatsız edilmedik ama son anlarda çeteler <laughs> bizi takıldılar, bırakmıyorlar. İnşallah sağ salim derneğe varırız. Yürüyüşümüz güzel bir kahvaltıyla inşallah sonlanacak.
Evet, buradan da görüntü, namazdan görüntü, buradan görüntü. Afişteki şeyi bitirelim.
Evet.
Afişi nasıl yapmışım? Güzel olmuş mu afiş?
Güzel güzel. Zafer Bey salataları doğruyor.
İş niye beni methetmiyorsun?
Başkanım sofrayı hazırlıyor. İdeal erkek. Bekir aynı şekilde köyümüzün ideal erkekleri maşallah. Köy peyniri mi bu?
Köy peyniri, köy.
Evet, afiyet olsun beyler.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir yürüyüş sonrası güzel bir kahvaltıyla derneğimizde inşallah günümüzü sonlandırıyoruz.
Evet, tuz var arkadaşlar.
Başkanım, günün anlam ve ehemmiyetini belirten bir bitiriş konuşması arz edelim. Buyurun efendim.
Afiyet şeker olsun herkese.
Yani böyle etkinlikler insanın ruhsal açıdan rahatlatıyor. Ne yaptık? Sabah erken saatinde kalktık. Sabah namazımızı kıldık. Güneşin doğuşunu, denizin üstünde güneşin doğuşunu yeşil doğada izledik. Yürüyüşümüzü yaptık. Geldik. Şimdi de enerji depoluyoruz. Biraz sonra da pimpon oynarız. Günümü bu şekilde motive enerji başlamış oluruz.
Başlamış oldum.
Hafta sonu akşama kadar da bu şekilde devam eder
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
inşallah.
Organizasyon için teşekkür ederiz.
İnşallah, inşallah. Eyvallah, aynen arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Afiyet olsun, ne demek.